Kesinlikle gezemiyoruz. Zaten orta yolu kullanmak zorunda kalıyoruz. Burası karayollarının yapması gereken bir iş, yapmıyorlar. İşlerini düzgünce yapmıyorlar. Hani öğrenciler zor durumda. Ben kendim de bir öğrenciyim. Her gün eve çamurlu ayaklarla gitmek zorunda kalıyorum. Yollar berbat. Yolun ortasında yürüsek araba çarpacak. Burada yürüsek dizlerimize kadar çamur oluyoruz. Hiçbir şekilde hiç kimse görevini düzgünce yerine getirmiyor. Kesinlikle gereğini yapmalarını istiyorum. Ben kendimi bildim bileli böyle. Gerçekten hani on yıldan fazla diyebilirim. Zaten topu topu bir yedi sekiz yıldır kaldırım yapılmış herhalde. on yıldan fazladır da çamurludur yani.
Evet, sorunlar bitmiyor. Her yıl aynı haberleri yapıyoruz. Bu yıl yine tekrar kaldırımlar çamurlu. İnsanlar artık kaldırımda yürüyemiyor, yolda yürüyor. Neler söyleyeceksiniz?
Valla dediğin gibi hiçbir zaman bizde sorun bitmez. Çünkü biz sorunların üstesine gitmiyoruz ki sorunları minimize edelim. Dediğiniz gibi sorunlarla boğuşuyoruz. Ee, kışın çamur ve karla mücadele ediyoruz, yürüyemiyoruz e, kaldırımlarda. Yazın da toz toprakla mücadele ediyoruz. Ee, Ömer Bey, biliyorsunuz yüz yirmi bin nüfuslu bir ilçede yaşıyoruz. Yüksekova'mızın sorunları özellikle bu kaldırım, e, İpek Yolu Caddesi dediğimiz, yani uluslararası bir İpek yoludur burası. Yani bizim adeta vitrinimizdir. Yani göz bebeğimiz olan bir caddemizdir. Ama maalesef işler acısı durumu görüyorsunuz. Yıllardır biz bunu hep dile getiriyoruz. Kışın kardan, çamurdan insanlar, vatandaş yürüyemiyor. Yazında toz topraktan yürüyemiyoruz. Düşünün şu an burada bir tane engelli vatandaş düşünün. Yani biz bile yürüyemiyoruz. Şurada bir tane şuranın halini bir çekin. Bir tane engelli bir vatandaş yürüsün bakalım. Şurada bir banka kadar gitsin. Şuradan bir ana caddeye kadar gitsin. Yani bunları bizim hepsinden ricamızdır. Kimin üzerine ne düşüyorsa, kimin ne etkisi ne yetkisi varsa bir anca bu konuya bir duyarlı olsun. Bu konuya odaklanalım. Bu konuya bir buranın yetkilisi ve etkilisi toplanalım bir ara. Bu memleketimizi şu çamur deryasından, şu çamur belasından, şu toz topraktan kurt- kurtulalım. Yani lütfen herkesten ben rica ediyorum. Bakın insanlar yürüyemiyor. Bakın bundan üç gün önce bir tane hamile bayana bir tane araç çarptı. Eğer bu kaldırımlarımız sağlıklı bir şekilde olsaydı, kullanılsaydı belki bu hanımefendi bu trafik kazasına geçirmezdi. Bu kaza yapan şahsiyet de buna sebep olmazdı. Ben herkesten ricamdır. Lütfen ve lütfen bu konuya odaklanalım. Bu ciddi bir sorunumuzdur. Olmazsa olmazımızdır ya. Ya dışarıdan bir gelen vatandaş bizi bununla yargılayacak. Ya bak, bak diyecekler bunların kaldırımına bakın, yürüyüş yollarına bakın. Yani rica ediyorum Karayolları Bölge Müdürlüğü'nden, ilçe belediyemizden, Bayındırlık ve İskan Bakanlığı'ndan kimin ne yetkisi varsa, kimin ne etkisi varsa lütfen ve lütfen bu çok önemli, hassas bir konudur. Olmazsa olmazımızdır. Lütfen bununla bir ilgilenin. Bir ilgi gösterin, bir alaka gösterin buna.
Burası köy değil ama köy gibi. Yani çamurlarda gidip geliyoruz artık. Hani diyecek bir şey yok. Gördüğünüz gibi zaten konuşmaya da gerek yok. Ee, biz okula gidiyoruz ama artık okula gitme isteğimiz de yok bundan dolayı.
Yürüyebiliyor musunuz amca kaldırımda?
Kaldırımda görüyorsun ne güzel çamur, ne güzel şey, bundan güzel kaldırım mı olur? <clears throat> seksen beşte Yüksekova'ya geldim. Bugüne kadar maalesef bir düzene girmedi. Maalesef. Görüyoruz işte. Ve Yüksekova Hakkari'nin göz bebeği. Ama bu halde olmaması gerekir. Daha güzel olması. Her şeye layıktır. Her şeyin en güzeline. Yetkililerin duyarlı olması lazım. Bir de devamlı işi ehline vermek lazım. İşi ehline verdim, o işte aksama olmaz. Ehline vermedim, o işte aksamalar ve büyük sorunlar ortaya çıkar. Onun için yetkililerin duyarlı olması lazım bu konularda.
Kaldırım yok ki yürüyebilelim. Yani sürekli sadece yol üzerinde yürüyebiliyoruz. Hem çamurlu hem de yani kaldırım diyebileceğimiz nitelikte bir kaldırım yok.
Geçen sene de ben e, Facebook'umda, sosyal medyamda bir şey yayınladım. Şuralara dozer çekiyorlar. Bir hamile kadın olsun, elinde bir arabası olan bir çocuklu aile olsun, şuradan geçemezdi. Bak gelip burada, sen bakma yazın, bak burada loderleri çekecekler, kamyonları çekiyorlar. E, hatta ben sosyal medyamda bunu yayınladım. Şunu da açık açık söyledim. Dedim bu memleket sahipsizdir. Kimse buralara bakmıyor. Bir tane hamile kadın olsun, arabasıyla geçerken oradan geçmez, yolda geçecek ya bir araba vuracak ya bir şey yok. Yok, görüyorsun. Memleketimiz böyle. Bir de çamurdan ziyade araçların parkını görüyorsun. Bak yaya yoludur, araçların parkını görüyorsun. Bu, buna ne diyeceksin artık?
Yetkililere bir çağrınız.
Ya yetkili kim? Yetki, memleket sahipsiz. Ben her zaman söylüyorum, memleket sahipsizdir abi. Memleket, bu memleket sahipsizdir. Hayır, hadi yolların çamurundan geçtik, ben onu geçtim yani. Yollarını geçiyorum. Şu arabaların parkı, yani bir aile, bak diyorum çocuk arabasıyla hamile bir kadın bu yoldan geçemez. Ya gidecek ana caddede, ana caddede de bir araba vuracak. Ha sonra da tamam ala araç çarptı diyecek.
Sizler
Kaldırımı me ne rexe kure, wê kurê em neşibînin bi bencikê, piçikê me pîs dibin. Piçikên me jî rezî me ew dibin.
Yolda yürüyoruz. Biz çocuklu bir aileyiz. Küçük çocuğum var, arabam, arabası var. Maalesef e, araba kırdık onun yüzünden. E, sorun yaşıyoruz tabii ki yürümekte, çocuklarla ilerlemekte.
çağrınız ne?
Buradan yetkililere sesleniyorum. Tabii ki yıllardır hep var bu sorun. Artık bir zahmet bu sorunu halledelim. E, biz de çocuklarımızla rahat bir şekilde el ele yürüyebilelim açıkçası.
İmad Bey, hazır mıyız?